Arkadaşlar dua bizim derdimizi ortaya koyar. Ya Rabbi, Napolyon dediği gibi para, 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 para. Heh. Şimdi bu gayri ihtiyar ihtiyacın olabilir ama biraz da sanki şunu de, de, demiş olmaz mıyız? Biraz bilmiyorum bak, siz yorumunu size bırakıyorum. Yani senin derdin imanın para mı ya? Adama sormazlar mı bunu? Hadi ben, ben duymadan ediyorsun. Melekler de şaşırmaz mı? Yani meleklerle empati kuralım. Nasıl olacak bilmiyorum. Ya Allah var, kitap var. Ömrünün ne kadar olduğunu bilmiyor. Afiyet istemiyor. Kalp rahatlığı istemiyor. Huzur istemiyor. Para, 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 para. Para ne? Para derler ki Allah'ın emrinde bir askermiş. Ve vazifeye göre hareket edermiş. Para mı bu mesela? Bu sana geldi. Allah Teala git Fatih'e bereket ol, huzura vesile ol derse para gelir. İster inan ister inanma. Ama hayatında bunu gördün mü? Çok. Etrafında bunu hala görmüyor musun? Gırla. Çok. Çok. Bu servet, bu paraya Allah dermiş ki git falancaya saadete vesile ol. O adamın aldığı paralar, kazandığı şeyler hepsi ona huzur getirilmiş. Ama bazısına dermiş ki git inim inim inlet. Adam paraya sahip, servete sahip olmadığı zaman gül gibi geçiniyordu. Bir baktı çocuğu, ailesi, hali, bilmem nesi değişti. Olmuyor mu bu? Oluyor. Bazıları uyanıkça konuşuyorlar. Ya hocam bana versin de <laughs> huzur önemli değil falan. Sakın bak böyle büyük konuşmayın. Büyük lokmaya büyük konuşma. Büyük lokmaya büyük konuşma. Çok dikkat etmek lazım. Bir tanıdığım var benim, Malatyalı. Seneler evvel anlatmıştı. Ya bir, bir, bir çocuğum olsun. Yeter ki bir erkek çocuğum olsun. Gerekirse benim ağzım burnumu dağıtsın diye senelerce dua etmiş. Vallahi billahi kendisi anlattı. Çocuk doğdu diyor. Kuvvetlenmeye başladığında ilk önce taş atmaya başlamış babasına. Ağzına burnuna böyle. Oğlum diyormuş. Öyle dur baba, öyle dur. Küt atıyormuş. Ne oluyor demişler. Duamın taşları geliyor demiş adam. Döve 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 annesine babasına el kaldırıp ne lüzum var la böyle dua ediyorsun? Yani Allah'ın böyle şey mi, kısıtlı mı? Hayırlı bir evlat desene, hayırlı mal desene. O yüzden duaların başında ne var biliyor musunuz? Elhamdülillah var. Duaya nasıl başlanır? Dua ederken çok dikkatli olmak lazım.
Yani şu olsun yeter ki ben öleyim. Bak şimdi. Böyle bile olsa bacağım kopsun bilmem. Olur bak olur. Allah muhafaza. Param olsun yeter ki hasta olayım önemli değil. Olur. Görmedin mi? Yüzlerce örneği var bunun. Dua ederken o yüzden elhamdülillah'la başlanır. Yani şu demektir nezaketen. Şimdi ben bir şey istiyorum. Elimi açtım. Allah'ın Allah benim şu el açışımdan, o zaten benim dua edeceğimi de biliyor ama fiilen gösterdim. İlk başta bir edep vardır ya, bir saygı vardır yani. Elhamdülillah. Şimdi açıyorsun. Hani bir, herhangi bir adıma bile aradığında, bir zatı aradığında merhaba abi nasıl falan demeden şöyle girsen, ya geçen gün bir şey göndermişsin ama sen bize şunu da göndersen desen, ya bakkala bile bunu söylesen, adam der ki ne kadar kaba bir adam. Parayla alışveriş ettiğim bakkala, markete. Beş tane daha yum... Abi selam ver ya. Merhaba abi nasılsın? İyiyim. Beş tane daha bilmem ne göndersen dersin değil mi? Ya elhamdülillah şu her şeyi geçtik. Şu demektir. Elimi açtım. Elhamdülillah. Ya Rabbi şikayette değilim. Türkiye televizyonlarında ilk duaya elhamdülillah diye başlamanın en önemli sebebi, hikmeti nedir? Sünnettir. Efendimiz tavsiye etmiştir. Sebebi nedir? Biliyor musun? Türkiye televizyonlarında ilk. Elini açtığında şu demektir. Elhamdülillah dediğinde ne olur biliyor musun? Allah'ım ben senden razıyım demektir. Bak, ben senden razıyım. Yani şimdi bir şeyler isteyeceğim ama şunu da ver, bunu da ver. Allah Teala haşa tövbe estağfurullah. Sanki şey mal alım kabul. <laughs> Bazen böyle A V M'lere falan giderken benim yol karıştırma huyum çoktur. Hele böyle çayım mayım falan kafa eksikse muhakkak nevrim döner. Nedense böyle gülerim bazen. Ah tamam yerime geldim. Mal kabul yazar orada. <laughs> Yanlış bir yere girerim. Mal kabul biliyorsunuz çok manaya geliyor. Yani mal kabul olma. Mal gibi kabul edilme. Tamam. Bak müşteri girişi ayrı, mal ayrı bir yerden giriyor. Sen insansın ya. <laughs> Allah Teala elimizi açtığımızda ne yapacağız? En önce diyeceksin ki elhamdülillah. Ya Rabbi ben senden istiyorum. Sen emrettin iste diye. Her şeyi mi senden isteyeceğim? Amenna. Ama senden şikayetçi değilim. Allah'ım olarak ben senden razıyım. Elhamdülillah de ya. Ve ben senden isterken kaydım. Nereye kayıtlı olduğumu da biliyorum.
Efendimizin ismini anlayacaksın. Hemen duadan, elhamdülillah'tan sonra duanın kabul olmasını isteyenler. Evet, söylüyoruz. Dua ettiğinizde elhamdülillah'la başlayıp hemen arkasından Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyeceksin. Bu abi dilekçenin üstü. Hani nasıl bir şeye giriyorsun? Bizim hashtagimiz de bugün. Sevgi vakti mi? Sevgi vakti. Ta, bak ne güzel denk geldi. Efendimiz olunca sevgi vakti. Heh, sevgi vakti. Çok güzel. Ne kadar güzel böyle havalı hashtagler buluyorsunuz ya. Bunları ben bulmuyorum çünkü arkadaşlar buluyor. Sevgi vakti. Bir de böyle benim üzerimde falan da hoş ol. Neyse. Salatü selam okumak lazım. Salatü selamın şöyle bir şeyi var. Acaba sırrı ifşa etsek mi, etmesek? Söyleyelim ya. Bizi tercih ettiniz. Bir avantajınız olsun yani. Şu. Bak aramızda kalsın, kimse duymasın. Salatü selamı Allah reddetmiyor. Hiç. Ne kadar reddetmiyor? Ölçüyü söyleyeyim sana. Ben Metin abiye gösteriş olsun diye salatü selam okuyorum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Gördün mü Metin abi? Bak salatü selam okuyorum diyorum mesela. Riya yapıyorum yani. Ben bu riyayı yapsam da bu günah riyakar olarak yazılıyor ama salatü selam Hazreti Resulullah'a gidiyor. Kabul oluyor yani. Salatü selamın böyle bir özelliği var. Şimdi size aramızda kalacak bir şey söylüyorum. Kimseye söylemeyin. Aramızda kalsın. Duanın başında salatü selam muhakkak kabul oluyor mu? Kabul oluyor. Sonuna da salatü selam koydun. O da kabul oldu mu? Oldu. İki kabul olunanın arasındaki dualarda kabul oluyor. Aramızda kalsın. Kimseye söylemeyin. Tamam. Veya etrafa yayın. Allahümme salli ala seyyidina. Ya ne, ne güzel bir bereket ya. Alnın secdede çürüse hiç kaldırmasan böyle. Ya Rabbi Allah diye secdeye koysan başını. Kalkmasan ölsen orada yani. İnan ki peygamberin ümmeti olmanın şerefini, Allah'ın sana ümmeti Muhammed olma şerefinin şükrünü eda edemezsin. Bu Fatih Hoca sözü değil. Koy kafayı, kaldırma. Sadece bırak yemesini, içmesini, hayat, onu bırak. Ümmeti Muhammed olmanın şerefini, şükrünü eda edemez. Öyle bir zat. Allah'a şükür ki onun ümmeti olmuşuz.
Duaların kabul olmasında hep şey ararlar. Eşref saati, böyle tiyolar. Bir de acayip arkadaş ya ne satıyor yani, nasıl yapıyor yani? Böyle şuna iyi gelen dua, göz seyirmesine, çocuk sahibi olsun, çocuğum gürbüz olsun. Basur için dua, idrar tutamamak için. Ya tamam da kardeşim yani anladık da. Yani dua, bak arkadaş dua tek başına. Dua ettin şimdi. Duada istediğin şeyler var ya. Yine onu bir kenara bırak. Dua etmek ibadettir. Bak bu sözümü lütfen yaz bir kenara. Dua etmek ibadettir. Niçin? Hemen onu da gösterelim. Şimdi ben elimi açtım. Kime açtım? Kime açtım elimi? Allah'a açtım. Doğru mu? Şu anda, şu anda Samet sendeyim değil mi? Samet sendeyim derken aslında Allah Teala'yı söylemek istiyorum. Sen Abdüssamet'sin. Samet, Allah'a açmışım elimi. Ee, güzel espriydi Samet. Niye gülmüyorsun? Heh. Bak şimdi buraya. Şu anda beni böyle gören, dışarıdan Sultanahmet'i gezmeye gelen bir turist bile olsa, beni böyle gördüğünde ne der? Allah'a dua ediyor der mi? Bu adam Allah'a inanıyor der mi? Der. Dua ettiğin zaman şöyle yapıyorsun. Ben kulum, sen Allah'sın diyorsun. Bak, ben kulum, sen Allah'sın. Dua Allah'ı tanımak, Allah'ı kabul etmek olduğu için duadaki sözler bir yana, dua etmenin kendisi ibadettir.